Kıymetli izleyicilerimiz, bu ekranlara hoş geldiniz. Sektörün enlerini konuştuğumuz bu güzel programımızda şahane bir işletmedeyiz. Hünkar İskender'deyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Abdullah Bey var. Kendisini, işletmeyi şöyle güzel bir tanıyalım. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar, hoş gördük, sağ olun.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere. Abdullah Bey, kısaca değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına Abdullah Bey kimdir, kaç yıldır bu sektörün içindedir efendim?
Teşekkür ederim soruyu sorduğunuz için.
Rica ederim.
1995 yılından beri İstanbul'da çalışıyoruz, yapıyoruz. Bu meslekte çekirdekten yetişmeyiz.
İşin mutfağından.
İşin mutfağından, evet.
Bu da son derece önemli çünkü her yere hakimsiniz. Doğru mu ustam?
Aynen, kesinlikle.
Müthiş.
Kesinlikle zaten bizim bu meslekte eğer ki işin başında olmasan kesinlikle bizim bu meslek yürüyecek bir meslek değil.
Yürümüyor. Doğru, doğru.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Abdullah Bey'in mesajı çok net. Ağzının tadını bilen herkes buraya mutlaka gelsin. Söylediği gibi Bursa'yı, İskender'i buraya getirdik diyor ve biz de buradayız. Gerçekten şahane bir işletme. Her şey çok yerli yerinde devam ediyor diyelim ve bizi izlemeye devam edin efendim.